Böyle bir piyon oyun sonunda beni bir kandırdı. Hayır, gerçekten şey, yani kaybetmeyi bazen hazmedemediğimi anladım o gün. Dışarıda köpekler avlıyor. Bu ne?
Kapatayım mı şunu?
Ya sıkıntı yok. Duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Aa, harbiden. Köpekler tezahürat yapıyor.
Aa, adama saldırıyor.
Adama mı saldırıyor? Allah Allah.
Tekme mekme saldırıyor.
Ne oluyor?
Hiçbir fikrim yok.
Evet, adamı paramparça ettiler arkadaşlar. <laughs> Yok. <laughs> Adama saldırıyorlardı, bir kadın koştu. Yetişti ve köpeklere hayır yapmayın falan gibi şeyler söyledi.
Hayvana bir şey mi yapıyordu artık, ne yapıyor bilmiyorum da sonra diğerleri geldi bir anda. Diğer köpekler de oluştu oraya. Ona tekme savururken.